Çok güzel çikolatalarım var burada. Bakalım neler varmış. İki tane şemsiye çikolata. Biri mavi, diğeri kırmızı. İki tane sarı şekerimiz var. Bu da Ozmo'nun çok güzel şekilli bir çikolatası. Bu da aynı. Buna bakalım. Bu da çok güzel arkadaşlar. Evet, hangisinden başlayalım? Bundan başlayalım. Aa, bu sesler de ne? Aa, inanmıyorum, bunlar da kim? Aa, siz nereden çıktınız, çikolatamı verin. Onlar benim çikolatam ya. Verir misiniz lütfen? Aa, inanmıyorum ya. Aldılar kaçtılar çikolatalarımı. İki tane çikolatam kaldı. İki tane de şekerim kaldı ya. Evet arkadaşlar, bununla başlayalım mı? Mavi bir çikolata. Aa, yine ses geliyor ya. Bu çocuklarımı almaya mı geldiniz yine? İnanmıyorum, Hello Neighbor. Ay git, vermeyecek çikolatalarımı. Aa, inanmıyorum. Hello Neighbor, ne yaptın? Hepsini aldın. Ver. Verin çikolatalarımı ya. Şekerleri verin bari. Ya en sevdiğim çikolatalar gitti. Verin. Verin diyorum size. Verin hadi. Verin diyorum size ya. Aa, şekerleri de alıyorlar. Ya sizi gidi yaramazlar. Verin diyorum ya çikolatalarımı. Ver Hello Neighbor. Süpermen ver. Getir. Verin diyorum size. Aa, Hello Neighbor. Örümcek adam, getirir misiniz çikolatalarımı? Getirin diyorum size ya. Siz nereden çıktınız? Hii. Verin hadi. Ver. Ay gidiyorlar ya. Tüh. Ne oldu çocuklar size? Hii. Ne yapıyorsun Fatma yerde öyle? Gücünüz mü bitti? Ne istiyorsunuz peki? Tamam, ben size süt getiriyorum. Hii, ne olmuş bunlara ya? Aa, çocukların gücü bitmiş. Ben de süt istediler. Alın bakalım çocuklar, sütünüz geldi. Al bakalım. Al bakalım Hulusi. Fatma sen de al. Hadi için bakalım. Nasıl? Geliyor mu gücünüz yerine? Dikkat et anneciğim, döktün. Gel bakalım koy.
Hulusi sen de koy. Gücünüz yerine gelmiş mi?
Ben.
Oo, Fatma'nın gelmiş bile.
Benim gelmedi.
Senin gelmedi mi? Fatma?
Geldi.
Geldi değil mi seninki? Hulusi'ye bakalım gücü yerine gelmiş mi?
Geldi.
Hani göster bakalım nasıl gelmiş Hulusi. Hadi. Oo, kası olmuş Hulusi'nin. Zıpla bakalım Hulusi. Zıplayabilecek mi bakalım? Vay, Hulusi çok güçlenmişsin. Aa, Fatma bitirdim bile.
Ne? Ben istiyorum.
Yavaş.
O benim. <laughs>
Oo, Fatma. Çok güçlü oldunuz çocuklar. Her gün böyle süt içseniz var ya. Oo, çok güçlü olursunuz. Fatma sütünü bitiriyor. Bitir bakalım Fatma. Aferin Fatma bitirdi. Hulusi sen bitirdin mi? Hulusi bitirememiş. Çocuklar güzel bir oyuna hazır mısınız?
Evet.
Bakın burada abur cuburlar var.
Wow.
Bunu Hulusi saklayacak. Siz de bulacaksınız, tamam mı?
Nereye sakladın? Nereye?
Siz şuraya gözünüzü yumup bak bu şuradaki ağaca. Hadi bakalım. Hulusi de saklayacak. Bak bak yok, tamam mı? Hadi Hulusi nereye saklayacaksın? Gel gel uzaklara gitme gel. Gel yakınlara sakla. Anneciğim gel gel beraber saklayalım.
Dört.
Gel bir tanesini şuraya koy gel. Bir tanesini buraya koy.
Annem sultan işte.
Bir tanesini buraya koy. Hulusi buraya koydu. Hulusi başka nereye koyalım anneciğim? Hayır hayır gel. Bir tanesini buraya bak koy.
Ondan.
Bir tanesini buraya koy. Birer tane koyalım da zor olsun bulmaları. Ha, tamam. Gel bakalım Hulusi. Gel gel gel. Tamam bir tane de oraya koy. Hadi biraz hızlı Hulusi. Evet çok güzel oldu anneciğim. Gel gel. Gel gel. Gel. Bak bir tanesini buraya çık anneciğim bak. Heh, onun içine sakla tamam mı? Hadi. Sakladın mı Hulusi? Nereye saklayalım başka? Gel gel bir de oraya saklayalım.
Tamam mı? Hulusi anneciğim oraya sakla bence de. Tam fazla sokma anne oraya, bulamazlar. Tamam.
Bir tane bir.
Bir tane kaldı. Onu nereye saklayalım?
Annem nerede yapar?
Gel bakalım. Anneciğim gel gel gel.
Nereye de?
Bir buldum. Vallahi hiç bulamazlar. Gel. Ver de ben saklayayım onu. Hoppa. Ağacın kenarına sakladık. Bakalım bulabilecekler mi? Evet, başladı çocuklar. Evet, Buğlem çıkıyor. Buldun mu Buğlem?
Evet.
Aa, Fatma da buldu. Fatma? Fatma da buldu. Oo, Fatma da. Buğlem bir tane buldu Buğlem.
Beren var. Tamam. Ya başka nerede var?
Hadi bakalım nerede olabilir?
Bırak beni çek.
Buğlem. Buğlem bir tane buldu. Fatma 3 tane buldu Buğlem. Hadi bakalım nerede olabilir? Ağaçlara bakın biraz da. Ağaçlara. Hadi çabuk çabuk.
Sıcak soğuk desin birisi. Soğuk soğuk. Sıcak sıcak.
<laughs> Orada değil, gel.
Anne soğuk verme. Soğuk sıcak sıcak. Sıcak sıcak. Sıcak. Sıcak sıcak. Sıcak.
Dur, kim alırsa onun, tamam mı? Aa, Buğlem aldı. Kaldı bir tane.
Aa, bir tane daha mı?
Bir tane, evet, bir tane kaldı.
Aa, o da jelibon.
Jelibon kaldı.
Jelibon. O benim. Sıcak soğuk desene oğlum.
Sıcak. Buğleme çok sıcak. Acaba nerede? Buğlem sıcak sıcak sıcak. Fatma'ya da sıcak. Buğlem çok sıcak Buğlem. Buğlem.
Orada değil.
Buldunuz mu?
Hayır, hayır, hayır.
Kim?
Ya duydum.
Kim buldu? Kaldırın da alın.
Getirdim. Aldım.
Tamam.
Bana iki tane bu geldi.
Bakalım neler aldınız?
3 tane almışız.
Bulmuş. Buğlem 3 tane. Aynı bulmuşsunuz. Evet. Hadi bay bay deyin arkadaşlara.
Bye bye. Bye bye.